Kırıcılık indisleri N K, N L, N M olan K L M saydam ortamlarında I ışığının izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre N K, N L, N M arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar kırılma olayında az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelen ışınlar normale yaklaşarak kırılır. Çoktan aza geldiğinde de normalden uzaklaşır veya sınırdan gider veya tam yansımaya uğrar. üç ihtimal var. E buna göre bakın burada K ortamından L ortamına gelir, gelirken ışık ortamlara ayıran yüzeye normal çiziyoruz. Normal yüzeye çizilen dik doğru ışığın düştüğü yere normali çizdiğimizde bakın buradaki şu açıya gelme açısı diyoruz. O burası da kırılma açısı. Ne yapmış? Normale yaklaşmış. Böyle gitmek isterken normale yaklaştığı için az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelmiş. Yani L'nin kırıcılık indisi K'nın kırıcılık indisinden büyük. Yine L ortamına girdikten sonra K ortamına geçerken ortamlara ayıran yüzeyin şöyle ışığın düştüğü yere normalini çiziyorum. Işık bakın bu açıyla gelmiş. Buna gelme açısı L ortamından M ortamına. Diğer tarafa geçtiği durumdakine de şuna da kırılma açısı diyoruz. Yine bakın ışın ne yapmış? Normale yaklaşmış. Şöyle gitmek isterken hop normale yaklaşmış. Yani yine az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelmiş. Yani L ortamı M ortamından daha az kırıcılık indisi. Yani M de L'den büyüktür arkadaşlar. N M'yi de N L'den büyük yazdığımızda hepsinin tamamlanmış hali M L K şeklinde bir sıralama olması lazım. M L K doğru cevap C seçeneği olmalı. K L M saydam ortamlarında I ışığının izlediği yol şekli gibidir. Buna göre I ışığının K L M ortamlarındaki ortalama hızlarının büyüklükleri arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ışığın bir ortamdan farklı bir ortama geçerken kırılması olayında Snell bağıntısına göre hareket eder. Yani sin teta bir bölü sin teta iki oranı, yani açılarla hızlar doğru orantılıdır, indisler de ters orantılıdır. Yani N iki bölü N bir oranıyla bu şekilde hareket eder. Peki o zaman burada e, açılarla doğru orantılı bir şekilde hızların olduğunu söyleyeceğiz. O zaman normalleri çizmemiz gerekiyor. Ortamlara ayıran yüzeye dik çizilen şu doğruya normal diyoruz. Normali çizdiğimizde burada K ortamından L ortamına geçerken bakın küçük bir açıyla gelmiş. Normal yaptığı açı gelme açısı bu. Kırılma açısı da burası. Yani demek ki açısı artmış. Açısı artarsa hızı da doğru orantılı olduğu için hızının arttığını söyleriz. Yani L ortamındaki hızı K ortamındaki hızından büyüktür. Yine L ortamından M ortamına geçerken şöyle ortamlara ayıran yüzeyin normalini çizdiğimizde gelme açısının şuradaki açı olduğunu, kırılma açısının da kırılan ışın normal yaptığı şu açıya baktığımızda daha büyük olduğunu, yine diğer ortama yani M ortamına geçerken açısı büyüdüğü için hızının büyüdüğünü, yani o zaman demek ki M'deki hızı da L'dekinden büyük olmuş oluyor. M'deki hızı da L'dekinden büyük olduğu için o halde sıralarsak M L K şeklinde bir cevap, yani cevabımız C seçeneği doğru olmalı deriz.
I ışığının K L M saydam ortamlarında izlediği yol şekildeki gibi olup ortamlara ayıran yüzeyler birbirlerine paraleldir. Buna göre K L M ortamların kırıcı indisleri N K L ile N M arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar burada ortamları ayıran yüzeye baktığımızda düşey doğrultuda şu biraz daha koyu çizilmiş çizgiler. Şimdi burada birinci ortamdan için ikinci ortama geçerken bire bir doğrultuda gelmiş. Gördüğünüz gibi ikiye bir doğrultuda gitmiş. Yani açımız ne yapmış? Küçülmüş. Açımız küçülse, küçülmüşse normale yaklaşarak kırılmış. E, normale yaklaşması kırıcılık indisinin büyük olması demek yaklaştığından dolayı. Yani az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçmiş. Demek ki burada kıyaslama yaptığımızda arkadaşlar ne olacak? L'nin kırıcılık indisi K'nın kırıcılık indisinden büyük. N, L, N K'dan büyük. Yine burada L ortamından M ortamına geçerken normalden uzaklaşmış. Çoktan aza gelen normalden uzaklaştığı için burada ne yapıyoruz? Hop, L'nin kırıcılık indisinin yine M'den büyük olduğunu söylüyoruz. Çünkü çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelmiş. L de M'den büyük. Peki K ile M'yi nasıl kıyaslayacağız? Şimdi paralel yüzeylerde kırılmada aradaki ortam veya ortamlar değiştirilse dahi ışığın izlediği yol değişmez. Çünkü Snell bağıntısını yazdığımızda arkadaşlar şuraya teta bir diyelim. Şuraya teta iki diyelim. Buraya da teta üç diyelim. Bakın Snell bağıntısını şöyle yatayda yazarsak N K çarpı sin teta bir eşittir N L çarpı sin teta iki eşittir N M çarpı sin teta üç. Şimdi aradaki ortamı kaldırsak ışığın izlediği yol değişir mi? Yine N K'ya sin teta bir ile gelmiş. O zaman N M'ye de sin teta üç ile çıkması lazım. Yani aynı şekilde çıkması gerekiyor. E peki o zaman birden üçe gönderdiğimizde aynı şekilde ışık yoluna devam edecekse birin açısı küçük, üçün açısı birden daha büyük. Yani normalden uzaklaşmış oluyor. Normalden uzaklaşması demek çoktan aza gelmesi demek. Yani K'nın kırıcı indisi M'den büyük. O zaman K'nın kırıcılık indisi M'den de büyükse bu eşitliği de yazdığımızda en büyük L, sonra K olduğunu, sonra da M'nin bunlardan daha küçük olduğunu söyleriz. Cevabımız L K M şeklinde bir cevap olmalı. L K M cevabımız Denizli. K ortamında bulunan paralel yüzü saydam L ortamına gönderilen mavi renkli I ışığının kırılmalar sonucunda geri geliş doğrultusundan x kadar saptığı söyleniyor. Buna göre x kayma miktarı veya sapma miktarının azalması için işlemlerin hangileri tek başına yapılabilir diye sorulmuş. Arkadaşlar eğer iki ortam birbirine eşit, aradaki ortam farklıysa bu şekilde bakın gelen ışık gelme açısına alfa diyelim. Diğer ortama girdi, normal yaklaştı. Şu açıyı da teta dediğimizde paralel yüzeyli olduğu için normaller de paralel olduğundan dolayı şuradaki açılar iç ters açı olur. Yani teta olur. Burası da o zaman alfa olur. Geldiği gibi tersiyle ters yönde kırılmış olacak. E o zaman ne oluyor? Bunlar paralel bir şekilde kırıldığı için e, kayma miktarı şuradaki x dediğimiz mesafe olmuş oluyor. Peki hangisi azaltmasını sağlar? bir.
L ortamının kalınlığını azaltmak. Şimdi L ortamının kalınlığını azalttığımızda arkadaşlar hemen silerek devam edeyim. Bu kalınlığı azalttığımızda yani şöyle yapıyoruz. Daha yakında buraya düşmüş olacak. Daha yakında düşerse haliyle buradaki kırılması da geliş doğrultusuna paralel bir doğrultuda olmuş oluyor. Yani ışığımız böyle gelip şu şekilde kırılacak. Yani o zaman ne oldu? Sapma veya kayma miktarı x üssü başlangıçtakinden az oldu. E biz de zaten azalmasını istiyorduk. Bir doğru. Bir doğru. Şimdi temizleyelim. Bir doğru. iki. L ortamının kırıcılık indisini artırmak. Şimdi L ortamının kırıcılık indisini artırdığımızda ışık normale daha çok yaklaşacak. Buradan değil de bu şekilde daha çok yaklaşınca böyle kırılmış olacak. Yine normalini çizdiğimizde hop bu şekilde yoluna devam edecek. Yani şuradaki uzaklığımız eskisinden daha büyük oldu. Yani kayma miktarı, sapma miktarı arttı. O zaman bu olmaz. Bu olmaz. Şimdi hemen yine yapalım. Mavi yerine kırmızı ışığı göndermek. Şimdi mavi çok kırılıyor. Kırmızı az kırılıyor. O zaman bu mavi çok kırılmış. Bunun yerine kırmızı gönderirsek arkadaşlar, kırmızıyı gönderdiğimizde az kırılacak. Az normale yaklaşacak. Hop gelecek ışığımız. Sonra buradan yine paralel bir şekilde kırılacak geliş doğrultusuna. Gördüğünüz gibi sapma miktarı veya kayma miktarı ne yaptı? X üssümüz azalmış oldu. Demek ki yine azalma meydana geldiği için üçüncüsü de doğru olur. Yani bir ve üç X miktarını, kayma miktarını azaltan etkilerdir. Cevabımız C seçeneğidir. Tek renkli I ışını saydam K ortamından saydam L ortamına geçişte geliş doğrultusundan teta açısı yapacak kadar sapıyor. Buna göre teta açısı niceliklerinden hangilerine bağlıdır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi burada az yoğun ortamdan çok yoğun ortama bir ışık gelmiş, normale yaklaşarak kırılmış. Geliş doğrultusu kesikli çizgiyle belirtilen doğru iken ne yapmış? Teta kadar sapmış. Şimdi ben ne yapmaya çalışıyorum? Teta açısı hangilerine bağlıdır demiş. K ortamın kırıcılık indisine. Arkadaşlar bu ortamın kırıcılık indisini artırdığımızda veya azalttığımızda aradaki oran değişecek. Yani buna göre sapma oranı değiştiği için, daha doğrusu kırıcı indisleri oranı değiştiği için sapma da buna bağlı olarak değişmiş olacak. Yani bunu artırdığımızda veya alt tarafı azalttığımızda iki ortamında kırıcılık indisi bunun kırılma miktarını etkiler. Yani kırıcılık indislerine bağlıdır. Işığın rengi. Renk kırılma olayında çok önemli arkadaşlar. Neden? En az kırılan ışık kırmızı, en fazla kırılan mor. Yani ışığın rengine göre ortamların farklı kırıcılık indisi özelliği gösterdiği belir-, belirtiliyor, belirlenmiş veya işte o zaman da kırıcılık indisi değerlerini değiştiren bir faktör olduğu için bu ışığın rengine göre farklı kırıcılık indisi var çünkü. Işığın rengi de kırılma miktarını etkiler. Buna göre bir, iki, üç yani hepsi kırılmayı, teta açısını yani sapmayı da etkileyen bir faktördür. Cevabımız E seçeneğidir.
Saydam K ortamından yarım küre şeklinde saydam L ortamının merkezi olan O noktasına gelen I ışını L M ortamlarını ayıran yüzeylerden şekildeki gibi kırılmadan geçiyor. K L M ortamlarının kırıcı indisleri sırasıyla N K, N L, N M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişkilerden hangileri kesinlikle doğrudur? Kesinlikle. Bakın K ortamından L ortamına geçmiş ışığımız ama yarı küresel yüzeyin düz olan kısmına gelmiş. Yani o zaman ortamları ayıran yüzey düz ise düzgün yüzeylerde kırılma kuralları geçerli olur. Yani normalimiz bu olur. E o zaman K'dan L'ye geçen ışık istifini bozmamış, aynen yoluna devam etmiş. Yani gelme açısıyla buradaki kırılma açısı eşitse bu ortamlar birbirlerine eşit. Yani K ortamın kırıcı indisi kesinlikle L ortamın kırıcı indisine eşit. Çünkü burada ortamlara ayıran yüzey düz, dik gelmemiş, belli bir açı, açı yapacak şekilde gelmiş ve aynı açıyla kırılıyorsa ortamlar kesinlikle aynı ortamlar. K kesinlikle L ortamına eşit. Gelelim şimdi M'ye. M ışınımız nereden geliyor? Küresel yüzeyin merkezinden geliyor. E o zaman burası küresel yüzey olduğu için küresel yüzeylerde merkezden normal çizilir. Yani ışığımız buraya merkezden geldiği için dik gelmiş, yani normalden gelmiş. Dik gelmesi normalden gelmesi demek ışığın. E normalden dik gelen ne olur? Dik yoluna devam eder. İster azdan çoğa gelsin, ister çoktan aza gelsin. Hiç fark etmez. Dik gelen dik yoluna devam eder. O zaman ortamların kırıcı indisleri kıyaslanamaz. Yani M büyük, L büyük. Tam tersi mi? Bunların geçer, geçerli olmadığını yani bilemeyeceğimizi. Çünkü Snell bağıntısı geçerli olmuyor dik geldiğinde. Mesela atıyorum burası hava olsun. Burası da su olsun arkadaşlar. Işığımız dik geldi. Peki gelme açısı ve kırılma açısı ne? Gelme açısı da normal yaptığı açı sıfır, kırılma açısı da sıfır. Yani sin sıfır bölü sin sıfır. Bu açımız sıfır. E ne oluyor bu? Sin sıfır bölü sin sıfır belirsizlik oluyor. He, o zaman ben bunların kırıcı indislerini kıyaslayamam. Yani N iki bölü N bir oranı bir belirsizlik ifadeye eşit oluyor. Zaten buna biz kırılma demiyoruz. Kırılmanın gerçekleşmesi için doğrultu ve e, hızını değiştirmesi lazım. V yani veya değil V ikisini birlikte değiştirmesi gerekiyor. Onun için L ve M'yi dik geldiği ortamlarda kıyaslayamayız. Kıyaslayamadığımız için L ile M hakkında kesin bir bilgi söyleyemeyiz. E, K zaten L'ye eşitti. L ile de M'yi kıyaslayamadığımız için K ile de M'yi kıyaslayamayız. Onun için arkadaşlar kesin doğru olan yalnız bir yani A seçeneği olmalı. Hava ortamından O merkezi yarım küreye şekildeki gibi camlara gelen tek renkli I bir, I iki, I üç ışık ışınlarının izlediği yollar şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre bir, iki, üç ışınlarından hangi izlediği yol doğru çizilmiş olabilir şeklinde soruluyor.
Arkadaşlar birinci ışığımıza baktığımızda ortamlara ayıran yüzeye bu ışık eğer dik gelmişse dik yoluna devam edecek. Dışarı çıkarken de ışığın tam dışarı çıktığı noktaya küresel yüzeyimizin merkezinden normal çizersek dışarı çıkarken camdan havaya çıktığı için normalden uzaklaşması lazım. Yani dümdüz giderken normalimiz bu olduğu için uzaklaştığında şu tarafa doğru bir yol izlemesi lazım. Ama tam tersi yönde normale yaklaşmış. O halde olmaz. Çoktan aza gelen ışık normale yaklaşamaz. Normalden uzaklaşması lazım. Yani birinci ışığımız yanlış çizilmiş. İkiye baktığımızda ikide ortamlara ayıran yüzey düz. Yüzeyin normali bu olduğu için hop geldiği açıyla aynen yoluna devam etmiş. Ama havadan cama geldiği için azdan çoğa geldiğinden dolayı ne yapacak? Normale yaklaşarak kırılması lazım. Ama ışık dümdüz yoluna devam etmiş. Yani kırıcılık indisleri değişmeyecek şekilde devam etmiş. Ama kırıcılık indislerimiz farklı olduğu için kırılması lazım. Yani normale yaklaşması lazım. Bu şekilde bir yol izlemesi lazım. Buraya da dik geldiği için, merkezden geldiği için dik yoluna devam etmesi gerekiyor. Yani burası düzgün yüzey. Düzgün yüzeylerde kırılma gerçekleşir. Yüzeyin normalini çizerseniz azdan çoğa geldiği için normale yaklaşır. Burada ise küresel yüzeyde kırılma gerçekleşir. O zaman merkezden geldiği bilgisinden buraya dik gelmiştir. Dik gelmişse dik yoluna devam etmiştir deriz. Şu ışığımız yanlış çizildiği için iki de yanlış çizilmiş bir ışık olmalı. üçe baktığımızda ışığımız uzantısı merkezden, yani küresel yüzeyimize gelirken merkezden geçecek şekilde, yani normalden gelmiş. O halde buraya arkadaşlar dik gelmiştir. Dik gelen ışık dik yoluna devam eder. Sonra buraya geldiğinde çok yoğun ortamdan az yoğun ortama eğer sınır açısından küçük bir açıyla gelmişse diğer ortama geçer ve normalden uzaklaşır. E, e, olabilir diye sorduğu için bu açımız sınır açısından küçük bir açıysa diğer ortama geçip bu şekilde normalden uzaklaşabilir. Yani yalnız I üç ışığımız doğru çizilmiş olabilecek bir ışıktır. Normale yakın doğrultudan suyun içindeki X cismine bakan göz şekildeki gibidir. Buna göre göz X cisminin görüntüsünü K L M noktalarından hangilerinde görebilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar gözümüz suyun içerisinde, yani çok yoğun ortamdan hava ortamındaki, yani az yoğun ortamdaki X cismine baktığında çok yoğun ortamdan az yoğun ortama bakıldığında cisimler olduğu yerden daha uzakta gözükür. Buna görünür derinlik olayı diyoruz. O zaman X cismini daha uzakta bir yerde görecek, yani K noktasında görmüş olacak. Cevabımız K noktasıdır diyeceğiz. Eğer tersi olsaydı az yoğun ortamda, ortamda yani hava ortamından suyun içerisindeki bir nesne, mesela bir balığa baktığımızda bu sefer cismi daha yakında ve daha büyük görmüş olacak. O zaman azdan çoğa bakıldığında cisimler daha yakında, çoktan aza bakıldığında ise cisimler daha uzakta görülür şeklinde bir genelleme yapabiliriz. Cevabımız çoktan aza baktığı için cismi daha uzakta, yani K noktasında görecek diyeceğiz.